Yine görüşeceğiz demedim. Bak, dediğim çıktı.
Bana bak. Hele bir içeri girsin. Sana yemin ederim bir daha yüzümü asla göremezsin. Duydun mu?
Bu gece Nezih'i indirmeye var mısın?
Oo, sen özgüven özgüven.
Ee, ne yapalım Mesut? Hayat yaşamla ölüm arasında bir seçenek sununca insan yaşamayı tercih ediyor.
Aslında sana en çok benzeyen çocuğum benim. Ama sen bana bakmıyorsun bile baba.
Yolun sonuna geldim Ferhan.